Köpek öldüren alıyoruz. Şimdi 15-20 lira olmuş köpek öldüren. O zamanlar 3 liraya 5 liraya alıyorduk. Çıkarım o Atakule'nin aşağısında botanik parkı var. Biliyorsun abi, Atatürk'ün yaptırdığı bir orman gibi bir yer abi. Şehrin ortasında her türlü ağaç ve kuş cıvıltıları bir tek orada duyuyorsun doğru düzgün. Bir tane kadın geliyor. Bize hep böyle banknot atıyor. İzliyor bizi. Sonra gidiyor. Ama böyle bembeyaz giyiniyor, şıkır şıkır. Zengin değil, çok zengin yani, öyle söyleyeyim. Bir gün benim peşimden geldi, otobüse bindi. Normal şartlarda o otobüse binmez. Ama bindi. Ben indim, indi. Teyze yani. Korktum peşimden gelince. <laughs> Teyze dedim, benden sana yar olmaz. Dedi evlat benden sana hiç olmaz. Gel buraya dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim botanikteyim, oturacağım dedim, hani şarap içeceğim, şiir yazacağım falan. Gel beraber gidelim dedi. Oturduk, ben koydum şarabı, bana böyle yaptı. Bir bardak da bana verdi. Dedim senin mideni bozar bu. İspirto bu dedim. Bu çok ucuz dedim. Ucuzun da ucuzu dedim bunu. İki tanesini bir paraya veriyorlar. Ver ver dedi. Biz de çektik dedi zamanında. Sıkıntı. İyi dedim ha. Dedi ki neden dedi albüm çıkarmıyorsun? Niye dedi bir hep sokaktasın, bu çileyi çekiyorsun, bu yorgunluğu çekiyorsun. Valla dedim başkasının zorlamasıyla olmaz dedim bu iş dedim yani. Birisinin dehlemesiyle dedim bu olmaz dedim. Bu benim kendi kalbimden gelen bir şey. Şu an dedim olduğum yerden de mutluyum. Ben para vereyim dedi, git çıkar albüm dedi. Dedim senin paranla olmaz o iş. Olsa da zorlamayla olur yani. Her şeyin bir zamanı var dedim. Peki dedi. O zaman saçlarım 3 numara. Kirli bir sakalım var. Yine şalvar giyiyorum ama altında spor ayakkabı. Ya renkler hep birbiriyle alakasız yani. O kadar tutturamıyorum kendimi. Yok. İmkanı yok yani. Bana bir şiir yaz dedi ya. Bir tane şiir yaz dedi. Kendini dedi 8-9 sene sonra nerede görüyorsun dedi. Ben de şaraba baktım, ablaya baktım. Tamam yazayım dedim. Dedim ki ucuz şaraplar içmiyorum artık. Zaten zamanımda olmuyor evde oturmaya. Tanımadığım insanlara anlatıyorum sensizliğimi, kurduğum hayalleri. Artık hayallere de inanmıyorum. İnanmaktansa inandırmayı yeğliyorum. Birkaç kadeh yetiyor seni bana unutturmaya ve sonra sabahlar oluyor ve yine hatıralar defter oluyor yatağıma. Saçlarımı toplayıp etrafı seyrediyorum. Yıllarca 3 numara gezdim. Artık uzatmaktan bile tiksiniyorum. Ama inan ki artık ucuz şaraplar içmiyorum. Zaten midem de kabul etmiyor zor yaşantıları. Öyle avutmuyorum da kendimi. Evet özlüyorum. Şarkı söylemekten başka bir bok bilmiyorum. Veda etmeyi beceremedim ama kendine iyi bak. Seni çok özlüyorum. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Forte. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Forte. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.